Onur Bulut anlaşmazlığı yaşandı. Sercan, nedir son durum? Detayları senden alabilir miyiz?
Onur Yıldız, iyi yayınlar, kolay gelsin. Ee, aslında bu durum altı Şubat yedi Şubat tarihlerinde yaşandı. Ee, tabii gündem çok kötü bir durumda olduğumuz için açıkçası biraz daha sürecin ilerlemesini bekledik. An itibariyle e, artık bu konu davalık oluyor. Kayserispor Uyuşmazlık Çözüm Kurulu'na gitti. Türkiye Futbol Federasyonu. Bu durum orada değerlendirilecek. En baştan kronolojik olarak ben anlatmak isterim bendeki bilgileri ve teyitli bilgileri.
Hı hı.
Ee, ilk olarak Fenerbahçe Onur Bulut transfer için e, görüşüyor Kayserispor'la, anlaşıyor. Ardından Onur Bulut'la görüşmeler yapılıyor. Onur Bulut'la anlaşamıyorlar. Bu transfer kapanıyor. Ardından Beşiktaş Onur Bulut için Kayserispor'a teklifte bulunuyor. Bonservis. Bunların hepsi kontrat imzalanmadan önce olan gelişmeler. Beşiktaş'ın yapmış olduğu teklifi Kayserispor teklif e, kabul etmiyor. O konu da kapanıyor. Ardından artık Onur Bulut ve Kayserispor görüşmeleri başlıyor. E, sözleşme uzatmaya dair. E, orada anlaşma sağlanıyor. üç yıllık bir kontrat imzalanıyor. Ki bu durum Kayserisporlu yöneticiler tarafından da medyada söylenmişti, kabul edilmişti. Sözleşmenin yenileneceği durum. Sözleşme yenilerken de Onur Yıldız kontratın içerisinde bir milyon euroluk bir e, çıkış maddesi var. Benim öğrendiğim bu çıkış maddesinin de rakamı olarak belirleme bu rakamı bir milyon euroyu Kayserispor cephesi belirlemiş. Ardından sözleşme imzalanıyor. Sözleşmenin içerisinde bir madde daha var. Kontratta şöyle yazıyor. altı Şubat tarihine kadar Onur Bulut transferi için Fenerbahçe öncelik takımıdır deniliyor. Fenerbahçe Kayserispor'a altı Şubat'a kadar bir milyon euroyu yatıracağını ifade ediyor. Ardından yine Onur Bulut'la görüşmelere başlıyor. Onur Bulut yine kab- kabul etmiyor teklifi. Yani altı Şubat ile bitecekti o tarih bildiğiniz gibi. sekiz Şubat transfer döneminin son günüydü uzamadan önce. Beşiktaş'ta sekiz Şubat tarihinde bir milyon euroluk bu maddeyi, çıkış maddesini Kayserispor'un banka hesabına yatırıyor. Onur'u İstanbul'a davet ediyor. Sağlık kontrollerinden geçirip resmi sözleşme imzalıyor dört buçuk yıllık. Ardından yine aynı akşam, yani sekiz Şubat tarihinde Beşiktaş, o günü hatırlamaya çalışıyorum, saat on üç on dört sularında e, bir milyon euroluk maddeyi göndermişti. Saat on altı on yedi sularında da Kayserispor bir milyon euroluk fesih maddesini, Beşiktaş'ın yatırdığı parayı Beşiktaş'a geri gönderiyor. Ve olay artık Uyuşmazlık Çözüm Kurulu'na taşınıyor. Kayserispor'un iddiası şu.
İki taraflı konuyu tam değerlendirmek için hem Kayserispor'un penceresinden bakarak söyleyeyim hem de Beşiktaş'ın penceresinden bakarak söyleyeyim. Kayserispor diyor ki bu imzalanan kontratta başkanımız Ali Çamlı'nın, Sayın Ali Çamlı'nın imzası yok. Ee, as başkan ve imza yetkisi olmayan ve başkanımızdan habersiz şekilde imza atılan başka bir yöneticimizin imzası var diyor. İsmini biliyorum ancak ben Kayserispor cephesinden teyit ettiremediğim için Kayserisporlu yöneticinin ismini vermeyeyim şimdilik.
Ama as başkan olarak geçiyor değil mi?
Evet, evet as başkan olarak geçiyor ve bu yöneticinin, e, sayın yöneticinin e, imza yetkisi yokmuş.
Tamam.
Kayserispor diyor ki bu kontratta başkanımız, yani imza yetkisi olan Sayın Ali Çamlı'nın e, imzası yok. Onur Bulut'la içinde bir milyon euroluk fesih maddesi olan kontrat yenilediğimiz üç yıllık kontratın içerisinde imza yetkisi olmayan başka bir yöneticimizin e, imzası var. Ve bu durum e, Kayserispor'un söylediğini söylüyorum lütfen. E, başkanımızdan habersiz şekilde Onur Bulut'un menajerleri ve yönetici e, tarafından yapılmıştır deniliyor. Bu Kayserispor'un iddiası. Beşiktaş'ın da söylediği şu. Bizim elimizde Kayserispor'la ve Türkiye Futbol Federasyonu'yla mailleş, mailleşmeler, bu belgeler mevcut.
Hmm.
Kontratın nizami bir şekilde uzatıldığına dair mailleşmeler mevcut. Biz bu davayı kazanacağımızdan eminiz. Sürecin hukuki boyuta taşınmasını bekliyoruz ki taşındı. Yeni bir bilgi paylaşmak isterim. Az önce teyit ettirdiğim bir bilgi.
Hı hı.
Ee, yani bu ne olursa olsun artık Onur Bulut Beşiktaş forması giyecek. Artık e, Uyuşmazlık Çözüm Kurulu bunun kararını verecek. Sonraki süreçte Beşiktaş'ın ne kadar bonservis ücreti ödeyeceğini veya e, kontrata dair nasıl bir gelişme olduğunu. Yeni bir durum. Onur Bulut da e, Kayserispor'da yetkili olan kişilere, e, söz konusu bu kontratta ismi geçen e, yetkili kişilere suç duyurusunda bulunuyor. Bunu da paylaşmış olalım.
Suç duyurusu hangi konuda suç duyurusu?
Bilmiyorum. Belgelerle ilgili e, belgelerle ilgili yanıltma. Daha doğru kullanacağım cümle budur. Çünkü ortada bir iddia var. Hem Kayserispor'un hem de dolayısıyla Onur Bulut'un. Onur Bulut, biz, ben kontratı imzaladım, yeniledim. Kayserispor'la bunu paylaştım. Kayserispor doğruladı. bir milyon euroluk çıkış maddesini kim getirirse alır dendi bana.
Hmm.
E, ben Fenerbahçe ile anlaşmayınca Beşiktaş bu parayı ödedi. Ben Beşiktaş'a transfer oldum.
Ee, Beşiktaş ödeyince kontratın geçerli olmadığı bilgisi var. Diyordur demiyorum. E, diyor demiyorum, diyordur diyorum en azından şimdilik.
Evet.
O yüzden bu konuyla ilgili suç duyurusunda bulunmaya karar vermiş. E, bilmiyorum, hem Kayserispor, yani bu süreci yakından takip ediyoruz yaklaşık on gündür, on iki gündür. E, hem Kayserispor hem de Beşiktaş cephesinden durumu ben eşit mesafede anlattığımı düşünüyorum.
Evet.
Hem Kayserispor'un iddiası, hem Beşiktaş'ın iddiası, hem de Onur Bulut cephesinden. Üç cepheden de eşit mesafede anlattım.
Doğru. Peki Sercan, e, Futbol Federasyonu lisansı verdi değil mi? Yani Futbol Federasyonu bu sözleşmeyi onayladı, bu transferi onayladı.
Verdi, verdi. Onayladı, onayladı. Buradan sonraki Uyuşmazlık Çözüm Kurulu'nun vereceği karara kadar beklenecek olan durum.
Orada da ücret belirlenecek.
Uyuşmazlık
Yani bu transfer gerçekleşemez gibi bir şey değil ama işte gerçekleşmiş ama şu kadar şu kadar ödenmesi lazım vesaire, bu tür detaylar konuşulacak herhalde değil mi orada?
bu, bu tür detaylar konuşulacak veya Uyuşmazlık Çözüm Kurulu diyecek ki, tabii sizin söylediğiniz bu durumda ihtimal, belki başka bir paradan bahsedecek Uyuşmazlık Çözüm Kurulu veya diyecek ki hayır, yapılan bu kontrat nizamidir. Hukuki süreçte hiçbir problem yoktur. Ee, Beşiktaş tekrar bir milyon euroluk parayı Kayserispor'a gönderebilir. Çünkü şu an Onur Bulut için Beşiktaş herhangi bir bonservis bedeli ödememiş durumda.
Hı hı.
Kayserispor sekiz Şubat tarihinde e, bu parayı tekrar Beşiktaş'a gönderdiği için.
Hı hı.
Uyuşmazlık Çözüm Kurulu'ndan çıkacak bu kararın ardından e, bekleniyor. Ayrıca Beşiktaş Kulübü'ne de sorduğumda ben az önce Kayserispor'un iddiasını söyledim. Beşiktaş'ın da iddiasını söylüyorum. Kayserispor diyor ki, hani biraz hassas konu, yanlış da anlaşılmak istemiyorum. O yüzden üstüne basa basa söylüyorum Onur Yıldız.
Tabii.
Kayserispor diyor ki biz sözleşmeyi imzalarken başkanımız orada yoktu. E, haberi yoktu. Onur Bulut'un menajeri Kayserispor'la masaya oturuyor ve başkanın, yani Ali Çamlı Başkanı, Sayın Başkan'ın bilgisi olmadan kulüpte olan bir yöneticiye evrak imzalatılıyor. Bu evrakla da gidip bir süre sonra fesih işlemi yapılıyor. Ancak zaten büyük bir problem burada. Bu imzayı atan kişinin herhangi bir imza yetkisinin olmadığı. Bu Kayserispor cephesinin iddiası. Beşiktaş'ın iddiası ise elimizde mailleşmeler var, mailler var, WhatsApp konuşmaları var. Ee, biz davayı kazanacağımızdan eminiz diyor. Bu da Beşiktaş cephesi. Onur Bulut cephesi de Onur Bulut da suç duyurusunda bulunacak. Ee, konuyla ilgili E, işin içinde olan şahıslarla ilgili. Hı. İsim vermiyorum ki en azından suç duyurusu gerçekleştikten sonra daha da net bir şekilde isimleri paylaşabiliriz ama üç aşağı beş yukarı zaten kimlere suç duyurusu bulunacağını tahmin edebiliyoruz Onur Yıldız.
Peki. Peki tabii son sana şunu da sorayım. Çok güzel anlattın her şeyi tek tek tane tane bütün kronolojik olarak. Neden başkana haber vermedikleri konusunda bir bilgin var mı? Neden yani bir kulüpte bir transfer olurken kulüp başkanına haber e, verilmiyor? Ya da başka bir durum mu var işin içinde?
Ha ben bu bunu bilmiyorum. Yani ben şimdi yorum yaparak çok konuyu da hani yorumlaştırmadan anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
O yüzden tam Onur Yıldız sorduğunuz soru çok güzel bir soru. Bence bütün konunun soru işaretlerini ortadan kaldıracak bir konu. Ama ben şimdiye kadar yani bu telefon bağlantısında üç taraflı da bilgileri verdiğim için sadece bence bilgilerde yetin, yetineyim ben.
Aynen. Peki.
Çünkü yanlış bir tarafa hani konu yanlış anlattırıldı, yanlış paylaşıldı denmemesi için bu yorum kısmını ben bence sonraya bırakayım.
Hı hı.
Kayserispor'dan herhangi bir açıklama veya Beşiktaş cephesinden herhangi bir açıklama gelmesi durumunda ben bu konuyu söylesem daha doğru olur bence.
Peki. Doğru, doğru diyorsun.
Kusura bakmayın. <laughs>
Hani bununla da ilgili bir bilgin olursa neden başkana?
Ben sadece şöyle bir şey diyebilirim. Hani yine yani e, Sayın Ali Çamlı'nın otoriter bir başkan olduğunu biliyoruz ki zaten tanıyoruz kendisini. E, kendisinden habersiz, imza yetkisi olmayan bir yöneticinin imza atması zaten burada çok enteresan bir durum. Benim de şaşırdığım benim de şaşırdığım konu bu.
Evet.
Ama sonu e, artık hukuki sürece dayandığı için e, belli olacaktır. Ama üstüne basa basa söylüyorum. Hani A Spor ekranlarında paylaştığımız için bu haberi hem Kayserispor'un iddiasını hem Beşiktaş'ın iddiasını hem Onur Bulut'un e, durumunu eşit mesafede bilgiler şeklinde paylaştık. Hiçbir yorum yapmadan şu an itibariyle.
Aynen öyle yaptın. Peki çok teşekkür ediyorum Sercan Dikme. Ee, bayağı bizi bilgilendirdin bu konuyla ilgili bütün detayları anlattın. Son bir şey kaldı. İşte o da e, Başkan Ali Çamlı'nın haberi var mı yok mu? Yoksa neden haber verilmediği. Şimdi o zaman şöyle yapacağız. İlk bölümü noktalayalım. İlk bölümün başında Atsu'yla e, ilgili haberleri sizlere aktarmıştık. Maalesef kendisini e, kaybettik. E, Atsu'nun bir duygusal portresini hazırladığı arkadaşlarımız, onu izleyelim.